Sen bana söyle, dumanı alın odundan, odun olur mu? Nuru alın, gene odun olmaz. Dumansız, nursuz odun olmaz. Odun denmez. Nefissiz insan denmez. İnsan denmez kardeşim. Ya meleksin, ya mahluksun işte. Değil mi? Peki o ne yapacak? Var mı bizde? Var tabii. Ne yapacak? Oo çok iyisin ya maşallah. Ne güzel namaz kıldın ya. Aferin lan. Öyle mi diyecek? Adam 4 tane şey işliyor bizde. Sana rağmen çalışıyor. Şeytan çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışıyor. Peki cin çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışıyor namussuz. 3. Nefs emmare çalışıyor mu? Çalışıyor. Ervah habisi çalışıyor mu? Çalışıyor. Hepsini duydunuz ama ervah habisi bilmiyorsunuz. Değil mi çoğu? Ervah habisi nedir? Gözümüzden, kulağımızdan, burnumuzdan, dilimizden yani yenilen, dokunma, bütün dokunma azalarımızdan, tenasül uzuna kadar bu 4 ve 5 yoldan 1, 2, 3, 4, 5 içeriye giren her şey canlanıyor. Haram seyrettin, duydun, yedin, kokladın, dokundun. Bu kanal açıyor. O işlediğin haram içeride seyrettiğin ne olursa olsun, iyi veya kötü. İçeriye giren güzel Kur'an sesleri, sohbet sesleri, içeridekinin adı Ervah-ı Aliye. Eğer habisse ervah-ı habise oluyor. O şimdi aktif ediyor. Atmosfer onun için. Sema bulut kapladı. Seyrettiğim bir videonun karşılığıdır o. Abi Poyraz çaktı ya limanda bayağı gemileri alt üst ediyor tabii olacak. Seyrettiğin o gece filmi sabaha kadar yılbaşı seyret. Bu sana aktif olmayacak. O yılbaşındaki sana ya bir sene sonra ya 7 sene sonra hem de ezeli ve ebedi ahirete kara bir leke olarak duracak. Sabaladın, yılbaşıya muhatap oldun, batılı şey yaptın, onlarla ortak oldun vesaire. Yani kendine niye zulmediyorsun? Biz Allah bela yazmaz, kul azmayınca. Yani çektiklerimiz yaptıklarımızdır. Çektiğimiz fotoğraflardır. Şu anda Ervah-ı Aliye oluyor. Bu saatte televizyon karşısında olan ervah habisi oluyor. Yani 4 tane demiştim onun için. Şeytan, cin, nefs emmare, ervah habise veya